Rusya-Ukrayna savaşı ülkenin doğusundaki Donetsk bölgesinde sürüyor. Ukrayna ordusu Rus güçlerinin Bahmut'un da aralarında bulunduğu birçok kasabaya altmış dokuz saldırı düzenlediğini açıkladı. Saldırıların tamamının geri püskürtüldüğü belirtildi. Ukraynalılar Bahmut'a giden tek yolu savunmaya devam ediyor. Birkaç gündür geri çekilen Ukrayna güçleri zırhlı araç ikmalinden sonra karşı saldırıya geçti. Ukrayna Savunma Bakanlığı askerlerinin Leopard tanklarını kullanmak için eğitim almaya başladığını duyurdu. Bakanlık dördüncü Tank Tugayı askerlerinin İspanya'nın Zaragoza şehrinde eğitim aldığını açıkladı. Öte yandan Rusya, Donetsk bölgesindeki Arsis şehrinde bir apartmanın Ukrayna güçleri tarafından vurulduğunu açıkladı. Arama kurtarma çalışmaları yapan Rus itfaiyeciler enkazda ölü ya da yaralıya rastlamadı. Rus yetkililer saldırının Ukrayna kontrolündeki Kramatorsk'tan düzenlendiğini öne sürdü.